Biz maalesef bütün değerlerin kendimizde olduğunu unuttuk. Etrafa gözümüzü diktik. Etrafla meşgul olduğumuz sürece mutlu olmamız mümkün değil.
Kurban etmek aslında bir hayvanın kurban edilmesi, bir canlının kurban edilmesinden öte kendi nefsinin kurbanlığı.
Hiçbir ilkokul öğrencisine Einstein bilmiyor diye tokat atıyor muyuz? Peki manevi olarak o idrakte olmayana niye sen çok beklenti içine giriyorsun? Beklemeyeceksin.
Paranın olduğu yerde şimdi stres şart. Stres şart çünkü para yapacağız. Yani stres olmadı mı insanlar bozulmazlar. Bozulmadığı bir noktada para yapılmaz.
Hiçbir şeyin parayla pulla alakası yok. İslam nedir? Her şeyin ortasını bulmaktır. Yok değil. Yani şehvet olacak ama ahlaksızlığa çevrilmeyecek. Şecaate, ahlaka çevrilecek. Herkes kendi bakışından haklı. Bunu kabul ettiğin zaman kimseye kızmamayı öğreniyorsun.
YouTube'u çok sevme nedenlerimden biri de çok sevdiklerimle bana dilediğim zaman bir araya gelme fırsatı veriyor. Cemalnur Sargut ve Kerim Güç'le birlikteyim. Merhabalar.
Merhaba canım.
Merhaba.
Sizi görmek her zamanki gibi çok güzel.
Bizim için de seni görmek.
Bizim için daha güzel.
Evet, Kurban Bayramı'nın hakikaten çok sembolik bir tarafı da var. Bir yandan da insanların hayatına dokunan çok somut bir tarafı da var.
Tabii ki. Evet.
Hem bu soyut anlamını hem somut tarafını konuşarak başlayalım isterim.
Kurbiyetten geliyor. Zaten yakınlık sağlayan bir bayram. Ama işin özü ta nereye dayanıyor biliyor musun? Berat'ının verildiği geceye. O gece sen Allah'ına talep ediyorsun. Bana temiz kağıdı ver diye. Allah da sana bir harita çiziyor. Diyor ki önce nefsinle bir mücadele ver. Ki ben sana gelecek sene bu temiz kağıdını çıkarayım. Ve ondan sonra Recep, Şaban, Ramazan aylarının hakikati ortaya çıkıyor. Recep ayı ekme, Şaban ayı biçme, Ramazan ayı da ekin toplama ayıdır. Ramazan ayı şu hadisi şerifin zuhurudur. Gecenin son üçte birinde Allah o gönle gelir ve ne istiyorsun der. İşte üç aylarında üçte bir, üç sonuncusu olan Ramazan'da Allah'ın bizle beraber olduğu, çünkü bizim nefsimizle mücadele ettiğimiz ayı anlatır. Şimdi nefis mücadelesi neden çok önemli? Burada ilmi bir şey anlatmak istiyorum. Amerikalı bir ilim adamı öğrencimden bana gelen en son bilgiyi çok hoşuma gitti. Diyor ki çocuk, bu asrın mucizesi ışık hızı diyor.
Işık hızına erişen her şey için ne geçmiş kalır ne gelecek. Anı yaşar. Fakat ışık hızına erişebilen tek madde foton denen kamil elektronlardır diyor. Kamil. Neden? Çünkü vücutları yok. Kütleleri yok diyor fotonların. Onun için hızla ışık hızına erişir. Bir kimse de egosundan, nefsaniyetinden, benliğinden, şu kütlesinden kurtulursa o zaman ışık hızı gibi geçmişi siler, geçmişe üzülmekten vazgeçer, gelecek için korkmaktan vazgeçer ve anı yaşamanın zevkine varır. İşte Ramazan ayı bu egoyu silmek için yapılan ve alışkanlıklarla yapılan mücadelenin en kuvvetli zuhur ettiği aydır. Bunun son üçte birinde de gene aynı hadise göre en çok mücadelenin arttığı ve insanın en yıprandığı zaman Kur'an'ın yani Allah'ın ilminin hakikati kalplere iner. İşte Kadir Gecesi'nin anlamı budur. Kur'an'ın anlamı kalbe indi mi ne yaratır? Bana göre huzur, mutluluk ve ebedi cennet. Hiçbir şeye üzülmemeyi öğrenir insan. O zaman Allah'la irtibat artar. Şimdi bu hal Ramazan'da zuhur eder. Ramazan'dan sonra bu devam ederse artık insan bu egoyu tamamen siler, atar, kurban eder. İşte Kurban Bayramı Recep'le başlayan ve Ramazan'la devam eden ve kurbana kadar nefisle yapılan mücadelenin kurbanı yok ederek sona erdiği bayram Allah'la buluşma zamanıdır. Onun için çok büyük önem taşıyor. Burada önemli olan nokta, sen nefsini kurban ettiğin zaman Hac suresine göre üçe bölersin. Üçte birinin, eti de üçe bölüyorsun ya kurbanı. Üçte birinin sana faydası vardır. Yani nefsini yok etmenin üçte bir sana faydası vardır. Üçte bir çevreye faydası vardır. Fakirlere, o fakir dediğimiz manevi fakir, mutsuz olanlara seni mutlu göre göre sana benzemeye çalışırlar. Onlara faydası vardır. Üçte bir de kurbiyet sağlar. Herkes sana doğru yakınlaşır. Akrabalık ilişkisi artar. Aynı rahimden, aynı manevi rahimden doğanlarla yaklaşırsın. Ve etin üçte biri de kurbiyet sağlar. Böylece sen bayrama erersin, Ve hakiki bayram olur.
Kurban etmek aslında bir hayvanın kurban edilmesi, bir canlının kurban edilmesinden öte kendi nefsinin kurbanlığı. Yani egonun kurban edilme noktası. Zaten gelme noktası da Hazreti İbrahim, İsmail olayında. Değil mi? İbrahim'in göstermiş olduğu çok ciddi bir teslimiyet var. Yani hiçbirimizin gösteremeyeceği bir teslimiyet üzerine bu teslimiyetteki Allah diyor ki, bizim anladığımız kadarıyla, bu teslimiyeti gösterdiğin zaman bana en yakın olabilirsin. Zaten Hazreti İbrahim'in genel olarak kozmolojideki yeri de o. En yüksek yıldız.
Yakin. Evet.
En yakın, yani kozmolojik olarak Satürn yıldızının bir şeyi. Ve Allah, yani en üst tarafa en yakın olan yıldız. Bu da şunu anlatıyor bize, teslimiyet olmadan gerçek manada, ama ağız teslimiyeti değil, yüz teslimiyeti değil, gerçek manada kalben teslim olduğun zaman bunun gerçekleşmesi söz konusu oluyor. Kurbiyet bu şekilde, yani kurbanlık bu şekilde ortaya çıkıyor. Bunun bir de batini bizim için çok önemi var. İşte ekini başlattık, bir şey kurduk. Daha sonra onlar biçildi. Daha sonra şimdi toplandı. Toplanmakla kalınmıyor. Ramazan'la kurban arasındaki bu dönem içerisinde de bunu sürekli hale getirmek. Annemin çok güzel bir lafı vardır. Süreklilik mucizedir. Değil mi?
Evet.
Çünkü o sürekli biz unutuyoruz. Yani Ramazan'da bitti, bayramda yemeye başladık ve hayat <laughs> gene normal düzenine dönüyor.
Bitti. <laughs>
Covid'de nasıl? Hani Covid'e kadar Allah'ım işte çok şükürler olsun diye anladık. Yani işte bunları bize verdin. Meğersem çok kötü durumdaymış. Yani bu duruma gelebilirmişiz. Çok şükür dedik. Covid bittiği gün tekrar eski sisteme döndük.
Tabii eskisine döndük.
Orada diyor ki kurbana kadar size bir müddet veriyorum. Ramazan'la kurban arasında o sürekliliği sağlayın. O süreklilik sağlandığı zaman da o zaman teslimiyet gerçekleşecek. O zaman da kurbiyet gerçekleşecek.
Peygambere demiş ki Hazreti Ömer, ne olur bana öyle bir şey söyleyin ki ben o bana devamlı ders olsun. Ölümü unutma ya Ömer demiş. Dediği gibi hani birisi ölüyor yakınımız, hemen biz ay keşke ben de bir ibadet etseydim ya ölürsem havasına giriyoruz. Sonra 2 gün sonra unutuyoruz. Ne yapmış Hazreti Ömer? Bir adam tutmuş. Günde 3 kere bağırıyormuş. Ölümü unutma ya Ömer. <laughs> Onun için devamlılık ve süreklilik, alışkanlıklardan vazgeçmek. Evde bile devamlı oturmayı alışkanlık haline getirirsen felaket oluyor.
Evet.
Çünkü geçen gün Sinancığımı dinliyordum. Sinan Canan'ı çok güzel bir şey söyledi. Yaşlandıkça beyin küçülür dedi.
Bunu önleyen iki şey var dedi. Çok etkilendim. Birincisi hizmet dedi. İkincisi hareket dedi.
Hı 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 hı.
Allah peygamberine diyor ki şöyle şeyle oynuyormuş, yüzüğüyle Peygamber Efendimiz. Ben seni boş durasın diye yaratmadım. Aman ya Rabbi. Yani o bile peygamber ya, bize örnek tabii o peygambere ihtar değil.
Hı hı.
Fakat devamlı hareket. En azından düşüneceğim. Kime hizmet edeyim? Ne yapayım? Nasıl yaşayayım? Bu devreyi nasıl geçireyim? Devamlı bir hizmet halinde olmak, hareket. Ben bir şey daha ekledim buna acizane. Sinan'a soracağım bunu. Stresten uzak durmak. Negatif hiçbir şeyle ilgilenmemek. Hep pozitife çevirmek. O da lazım, bu da lazım, şu da lazım. Son Amerika'daki derslerimden birinde son Osmanlı Sultanı Prens geldi derse.
Hı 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 hı.
Orada yaşıyor eşiyle birlikte. Zarafetini sana anlatamam. İlk defa sohbet dinledi, çok etkilendi. Ve dedi ki eşi Amerikalı, ben dedi 18 senedir kanserim dedi. Fakat dedi hiç kötüleşmedim çünkü hiç stresli bir şey dinlemiyorum. Hiç dinlemiyorum. 6 ay sonra vefat etti ama kanserden değil kalpten. Yani o bana büyük bir ders olmuştur. Stresi hayatımızdan çıkarmak lazım. Evet.
Kolay değil tabii ki. Yani içinde yaşadığımız çağda benim bu program özelinde konuşmak istediğim güncel dertler aslında hepimizin hayatını maalesef hem meşgul eden hem de olduğundan biraz daha sevimsiz hale getiren dertler. Bunların başında tabii ki stres var. Stres kimi zaman iş stresi, kimi zaman para stresi, kimi zaman yaşadığın ülkeye, coğrafyaya veya dünya daha kötü bir yer, her geçen gün daha kötü bir yer oluyor fikrine yönelik stres olabiliyor. Önce stresi sorayım size.
Bize gelsinler.
<laughs>
Biz de yaşasınlar. Çok mutlu. Şimdi hayatım.
Bu apartmanın önünde yakında zaten bir şey olacak, kuyruk olacak.
Evet, evet, evet. Burada yasak.
<laughs>
Stres yasak. Biz maalesef bütün değerlerin kendimizde olduğunu unuttuk. Etrafa gözümüzü diktik.
Hı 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 hı.
Etrafla meşgul olduğumuz sürece mutlu olmamız mümkün değil. Halbuki şimdi mesela ben iki elimden de problemliyim. İki elimi birden çalıştıramadığım devrede tuvalete tek başıma gidemedim. Hiç ellerim çalışıyor diye şükretmemişim hayatımda.
O stres bulan, dışarıyla meşgul olup ona buna takan insan, elini kaybedersem ne olacak diye hiç düşünmüyor. Bacağımı kaybedersem bir dakikada hayatımız değişebiliyor. Yatalak olabiliyoruz. Pıhtı atıyor, 23 yaşında öldü. Benim de bir ay önce atmıştı. Yani bütün bunları düşündüğün zaman gece gündüz mutluluktan uçuyorsun. Çok şükür yemek yiyebiliyorum. Midem hazmediyor. Kulaklarım duyuyor. Gözlerim görüyor. Bir sıkıntım yok, ağrım yok. Allah'ım ben dünyanın en şanslı insanıyım. Dünyaya böyle bakmak lazım. Şimdi ikincisi, herkes haklı. Herkes kendi derecesinden haklı. Burada empatiden de vazgeçtim. Ben o olarak kendime bakmayı öğrendim. Karşımdaki yaşayarak kendime baktığımda niye bana kızdığını ve sinir olduğunu anladım. Onun için herkes kendi bakışından haklı. Bunu kabul ettiğin zaman kimseye kızmamayı öğreniyorsun. Hiçbir ilkokul öğrencisine Einstein bilmiyor diye tokat atıyor muyuz? Peki manevi olarak o idrakte olmayana niye sen çok beklenti içine giriyorsun? Beklemeyeceksin. Güzel bir şey görürsen şükredeceksin. Ve hemen kendine döneceksin. Üçüncüsü, karşında gördüğün bütün çirkin huylar sana aittir. Sen kendini görüyorsun. Çok sevdiğim bir olay var. Demin de anlattım. Bir öğrenci birine çok kızıyordu. Devamlı işte o kişiye kızıyor, bağırıyor, sinirleniyor, öfkeleniyor. Bu öyle şey haritası çıkaranlar var ya, doğum haritası, ona gitmiş, anlatmış, anlatmış, işte şimdi çıkarmış adam doğum haritasını.
Doğum.
Demiş ki şimdi sana nasıl anlatayım? Hani meşhur biri var ya demiş, kızdığı adam. Aynı onun tıpatıp aynı senin doğum haritan. Neye kızıyoruz gördün mü kız? Ama onu karşımızda görünce sinirleniyoruz, öfkeleniyoruz. O halde niye öfkeleniyorsun? Zaten başkası yok. Sen başlı başına bir dünyasın. Herkese bunu anlatmaya çalışıyorum. Sen yaratıyorsun karşındakileri. Sen var ediyorsun. Karşındakinin ondan haberi bile olmuyor. Şimdi ben sana bakıyorum, o kadar çok seni seviyorum ki böyle akıyor. Bir saat seni methedebilirim. Ama mesela sana kızan biri de bir saat seni zemmedebilir.
Tabii.
Sen ne osun ne busun. Ayrı bir insansın sen. Ben seni nasıl görüyorsam öyle tanıyorum. Seni yaratıyorum, var ediyorum. Ben var edip var ettiklerimle kavga ediyorum. Ya akıl alır bir şey değil.
Yani stresten uzak duralım. Negatif şeyleri dinlemeyelim. Negatif şeyler her gün pozitife dönebilir. Allah'ın iki parmağının arasında. Hiçbir şey. İşte Kerim'le biz bugünlerde çok yaşıyoruz. Kitap basılacak, parası yok. Pat diye geliyor. İnanılmaz yani bu devirde çok yüksek paralarla basılıyor kitap. Ama birisi geliyor yurt dışından diyor ki ben bunu hayır olarak vermek istiyorum. Nereye istiyorsanız kullanın. Öyle bir Kur'an şerhinin, Tüsteri'nin şerhi öyle dün geldi parası, ağlayarak karşıladık. Hiçbir şeyin parayla pulla alakası yok.
İlgisi yok. Evet.
Son bir şey daha söyleyeyim. Bu pandemi süresince dünyada en çok aranan kağıt neydi? Para değildi ki. Tuvalet kağıdıydı. Düşün.
Evet.
Neye ihtiyacın varsa Allah o sıfattan tecelli eder. O halde parayla, pulla, bilmem neyle olsun herkesin. Hiç kimse sıkıntıya düşmesin ama yaşamayı, mutluluğu öğrenirsek hiçbir şey bizi etkilemeyecektir.
Tabii ki.
İnan bana.
Şimdi Kendini Rahat Bırakma kitabında, Kerim son kitabında bu aslında sizin bahsettiklerinizden ara ara bahsediyor o da. Ben kitaptaki ifadelerden şunu çok sevdim. Hayal kırıklığı kelimesine sen yine hep bakarsın ontolojik olarak yaklaşıp hayali bir şeye mi kırılıyorsun?
Zaten söylüyor yani kendi kelime kendi üzerinde, biz de bunu hep konuşuyoruz. İşte hayal kırıklığı bir üzücü bir şeyse ne kadar saçma değil mi?
Çok.
Kırıldığın şey hayalse eğer, hani gerçek kırıklığı dese, hani değiştirsek desek ki gerçek kırıklığına biz şey yapıyoruz. O zaman biraz mantık ifade ediyor ama hayal kırıklığına üzülmek kadar saçma sapan bir şey olamaz. Tabii biz yaptığımızdan dolayı söylemiyorum. Hepimiz muhakkak hayal kırıklığı içerisinde bulunuyoruz ama annemin söylediklerine bir ek bir şey daha söylemek istiyorum. Çünkü şimdi bu annem tabii batini manasıyla açıklıyor bunları işte. Bu dünyevi manasına baktığın zaman da ben IT sektöründen geliyorum. IT sektörü çok ciddi miktarda antivirüs programından para kazanır. Tamam mı? Virüsü kim yapar? IT sektörü kendi yapar. Şimdi <laughs> paranın olduğu yerde şimdi stres şart. Stres şart çünkü para yapacağız. Stres olmadı mı insanlar bozulmazlar. Bozulmadığı bir noktada para yapılmaz. Onun için insanları önce streslendirelim. İnsanlar önce morallerini falan bozalım. Kötü haberleri verelim ki bir şey açılsın, ekonomi açılsın. Şimdi günümüzün ekonomisi çokça buna dayalı. Değil mi? Yani bir şeyi bozmadan onarmayı yapan insanlar, onarmayı öneren insanlar, <laughs> bozan insanlar. Çünkü bozdukları zaman şey sektörü böyle, sağlık sektörü böyle, ilaç sektörü böyle, sigorta böyle.
Sigorta.
Bir şeyi bozulmasına insanı inandırman lazım ki oradan para yapasın. Ki dolayısıyla günümüzde Stresi bir yaratanlar biziz.
Stresi yaratır. Evet.
Şimdi ben hep annemlerle şey derdim. Sizlerin yani böyle kanaat önderleri dediğimiz manevi olarak kanaat önderleri yapacağınız şeye isim vermekte şey yok. Televizyonlarda oynayan bir işte Yemekteyiz programı var. Tamam, Yemekteyiz programına sizleri katalım diyorum. Yani Cemalnur annem, işte ne bileyim Esin Çelebi, işte ne bileyim büyük işte büyüklerimiz yani şeylerden ne bileyim Nur Erdem.
Bir kere zor oynar, ikinci gün kapalı.
Yani kapanır. Hareket etmez. Neden? Çünkü ona diyecek ki ya sizinki harika olmuş.
Harika.
Evet.
Ona diyecek ki sizinki çok güzel olmuş. Haşa, ona diyecek ki siz çok güzel yaptınız. Haşa ne münasebet diyecek falan. Yani burada bir para yok. Burada bir şey yok.
Ama biz de başka şeyler
Rating yok.
Burada rating yok.
konuşuyoruz. Hiçbir şeyde sıfır olmak güzel değil. Yani mesela hafif kıskançlık olacak, gıptaya çevrilecek.
Hı hı. Çok.
Kıskançlık olmadan gıptaya çevrilmez. Onun için Allah bize İslam nedir? Her şeyin ortasını bulmaktır.
Hı hı.
Yok değil. Yani şehvet olacak ama ahlaksızlığa çevrilmeyecek. Şecaate, ahlaka çevrilecek. Şehvet olmazsa donuk olursun. Yani hiç isteksiz olursan bir şeye karşı bu sefer donuk olur, hareketsiz olursun.
Ya ben de olmasın demiyorum canım.
Ay, yok yok, sen çok güzel söyledin, ben onu teyit ediyorum.
Olsun.
Yani her şey lazım. Mesela ayakkabılarını at da bana gel ya Musa diyor Allah. Ne demek ayakkabıları? Dünya sevgisiyle ahiret sevgisi. Çıkar da bana gel. Ama önce o iki ayakkabıyı giyecek.
Tabii.
Sonra atabilsin.
Tabii.
Değil mi?
Harika.
Giymeden olmuyor.
Matrix filminin açılımını yapıyorduk annemle. İki tane kahraman var. Biri Neo dediği kahraman, öbürü de Cypher dediği anti kahraman. O anti kahraman o kadar kötülük yapıyor ki Neo'nun güzelliği o kadar güzel manaya geliyor.
Ortaya çıkıyor.
Neo'nun adı The One, yani bir. Kötü adamın adı Cypher, o da sıfır. <laughs> Yani şey olarak da yapmışlar. Bu bir, bu sıfır.
Evet, evet.
Kelime olarak da söylemişler. Bir olmadan sıfır, sıfır olmadan da bir olmaz.
Olmuyor.
Yani
Kesinlikle. Fakat burada bir tek bir şey daha var. O adamı hatırlatınca ben hatırladım.
Cypher'ı.
Evet, Cypher'ı. Diyor ki şimdi diyor ben et yiyeceğim. Bu etin hayal olduğunu biliyorum. Fakat bana verdiği lezzet beni o kadar mutlu ediyor ki hayal bir şeyi yemekten de tad almayı öğren. İşte mesele burada. Tad alıyorsan bile Hiç olmazsa onun hayal olduğunu, dünyevi zevklerin hayal olduğunu bil. Geçici olduğunu bil. Ve çok enteresan. Mesela bugün sevdiğimiz şeyi yarın sevmiyoruz. Bugün beğendiğimizi yarın beğenmiyoruz. Dünya bu kadar geçici. Ve biz buna böyle sarılmışız kızım buradan. Oynamayalım istiyoruz.
O da Allah'tan ama. Yani o şimdi siz hafif kıskançlık lazım deyince not aldım.
Evet, evet.
Çünkü kesinlikle konuşmak istediklerimin başında geliyor kıskançlık. Ben bir gün oğlumu okula bıraktıktan sonra arabada yolda bir bu dini sohbetlerin yapıldığı radyo kanalları var ya, onlardan birine denk geldim. Kıskançlık sende olanı korumaya sağlar ama haset
Evet.
Tamam, tabii.
başkasındakini
Tabii.
İşte o.
Tabii.
Zarar verir.
neden bende değil
Ona da zarar vermek istiyorsun.
Zarar verir.
demektir ve haşa yani Allah'a da biraz sen işini
Evet.
Hayır.
bilmiyorsun, bilseydin <laughs>
Haşa, evet, evet.
Yani, hayır, ben seni.
bana verirdin demektir.
Evet. Çok doğru. Peygamberi kıskanmak, haşa.
Hı hı.
Ama yani kelime yanlış ama peygamber gibi olmaya çalışmayı gerektirir.
Hı hı.
Buna yöneltiyorsa sen Ebu Bekir oluyorsun. Eğer niye ben değil de o diyorsa Ebu Cehil oluyorsun. Bu ara bana çok sorulan sorulardan biri de cehalet nedir? Mesela bizim alim dediğimiz adamlar alim midir, cahil midir? Ölçü bu kızım. Eğer Allah sevgilisini tanımıyorsa cahildir. Onun dışında hiçbir şey cehalet değildir. Yani Allah'a yakın olan, Allah'ı öğreten, Allah'la yaşayanı sevmiyor ve tanımıyorsa o kişi alim olsa bile cahildir. Bunu da bu araya koymak isterim. Bu durumda bütün kötü huylar biraz gerekli ama pozitife çevrilme şartıyla. Zekanın akla çevrilmesi gibi.
Hı hı.
Zeka ile başlıyor. Böyle herkese ne yapayım, ne oyun oynayayım derken o akla haddini bilmeye, akıl haddini bilmek demek. Hocam dedi, yani trafiğe ettiğim şükrü size anlatamam. Neden dedim? Kerim gel bak dedim, trafiğe şükret. Çünkü dedi ben iş adamıyım. Hiç vaktim yok. Ve ancak o trafikte sizin kasetlerinizi dinleyebiliyorum. Ve onunla mutlu oluyorum. Ne kadar uzasa o kadar dua ediyorum. Bak bakış açısını pozitif değiştirirsen kız. Ne kaygı kalıyor, ne tasa. Arif olmadan yapılan hac kabul görmez.
Onun için İbn Arabi Hazretleri birçok mübarek haccın ne şekilde kabul edileceğine dair uzun uzun bildiriler yayınlanmış.
Hı hı.
Bir kere bütün politik şeylerden vazgeçeceksin, isteklerden, arzulardan, işte saçını keseceksin, koltuk davasından vazgeçeceksin. Koltuk davası sırf politikada değil ki, evde de var. Benim dediğim olsun.
Tabii. Evdeki iktidar.
Evdeki koltuk, evet. Orada Adem'le Havva'nın, burası çok önemli, buluşmasını yaşarsan hacı olursun. Adem kim? Ruhun. Havva kim? Heva ve heveslerin, nefsin. Nefsin Adem'in önünde eğilip birleşik tek vücut olursa o zaman sen arif oluyorsun ancak. Ve o zaman haccın kabul oluyor. Şu sel felaketini hastanelere götürmek lazım.
Evet, biraz perspektif kazandırmak.
Çocuklarımız maalesef uyuşturucu, sigara ve kötü şey alışkanlıkları çok çabuk ediniyorlar. Gruplar yapıp onları hizmete yönlendirmek lazım.